Evet, öncelikle merhaba. In 250 değeri şu an out K0 olduğu için out 0'da 250 gözüküyor. K'yı değiştirdiğimiz zaman şöyle kapatalım. Mesela 2 değeri verdiğimiz zaman out 2'de 250 yazacak. Şu an 2'de de yazdı. Ama out 0'da da yazdı çünkü biz run'ı kapatmadık. Stop run yaptığımız zaman düzelecek. Evet. Şu an K değerine 4'ten fazla bir değer girdiğimiz zaman ise else de gösterecek. Deneyelim. Mesela 61 girelim. Tekrardan gözünü aktif. Gözünü açalım. Bildiğiniz üzere yine 2'de yazdı. Çünkü bunu kapatıp açmadık. Düzeldi. Else yapacağım.